Değerli hocam ve arkadaşlar, bugün üst düzey eğitim yöneticilerinin eğitim yönetimi alanındaki yeterlilik sorunu ve nedenleri adlı makale hakkında konuşacağız. E, makalenin yazarı yardımcı doçent doktor Hatun Onaral. Makale hakkında kısa bir ön bilgilendirme yapacak olursam, e, çalışma Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda görev yapan yirmi bir yönetici ile yarı yapılandırılmış görüşme tekniği uygulanarak yapılmış. Katılımcıların kişisel ve özgeçmişleriyle alakalı kısa bir e, bilgilendirme verecek olursam, bu çalışmada dört kadın on yedi erkek olmak üzere yirmi bir yöneticiyle görüşme yapılmış. Bu yöneticilerden sekiz erkek bir kadın toplam dokuzu üst düzey yönetici, altı orta düzey yönetici, üç kadın üç erkek toplam altı yönetici ise alt düzey yönetici konumunda görev yapmakta. Yöneticinin yeterliliğine ilişkin sorunlar: yeterli ve nitelikli eleman bulamama, mesleki gelişimi için gerekli olanakların sağlanmaması, hiyerarşi yoluyla yöneticilerin yetiştirilememesi, yöneticinin yabancı dil bilmemesi. Şimdi bunlara tek tek bir bakalım. Yeterli ve nitelikli eleman sorunu, B birimi orta düzey yöneticisi uzmanlık düzeyi açısından çalışanların yeterli performansa sahip olmadıklarını, C birimi üst düzey yöneticilerden biri insan gücü açısından kaliteli, kalifiye eleman yetersizliği olduğunu, yöneticilerin yetiştirilmesi gerektiğini ancak bu işi sadece TODAYE tarafından yapıldığını ve temel sorunun bu olduğunu ifade etmiş. Günümüzde de bu TODAYE'nin e, kapandığını bilgisini vereyim. Çalışmamız iki bin beş yılına ait. Mesleki gelişim açısından gerekli olanakların sağlanmaması, L birimi alt düzey yöneticisi de birinci önemli sorun olarak memurların yetiştirilmesinin zayıf olduğunu görmüş. E ve B birimi yöneticileri, orta düzey yöneticileri ile J ve L birimi alt düzey yöneticilerin mesleki gelişme ve bilimsel gelişmeleri izleme açısından gerekli olanakların olmadığını ve sağlanamadıklarını belirtmişler. Aslında en önemli e, konu burada hizmet içi eğitim yoluyla yöneticilerin yetiştirilememesi sorunu. Yöneticilerin hizmet içi eğitim yoluyla yetiştirilememesine ilişkin olarak C birimi üst düzey yöneticisi yüz yirmi sekizinci maddeye göre üst düzey yöneticilerin eğitilmesi gerekir ama bin dokuz yüz seksen ikiden beri bir şey yapılmıyor. Bu işi sadece TODAYE yapıyor. Temel sorun budur demiş. A birim üst düzey yöneticisi de hizmet içi eğitimin uzun yıllar ihmal edildiğini ancak yeni trend yükselmiş bir faaliyet olduğunu, uzun yıllardır yöneticilik yapan ama hiç hizmet içi eğitime, eğitime katılmamış, bir başka yöneticinin nasıl çalıştığını görmemiş yöneticilerin varlığına dikkat çekmiş. Konuyla ilgili önerilerde bulunmuş. Bu tabloda da yöneticilerin <clears throat> gördükleri hizmet içi eğitim programının yeterliliğine ilişkin görüşleri alınmış.
Tabloda görüldüğü gibi her düzeydeki yöneticilerin çoğunluğu verilen hizmet içi eğitim programını farklı açılardan yeterli bulunmamakta. Özellikle teoriyle uygulamanın birbiriyle uyumlu olmaması, uygulamada karşılaşılan sorunların çözümüne yönelik eğitimin verilmemesi her düzeyde yönetici tarafından dile getirilmektedir. Yöneticiler sadece üçü hizmet içi eğitim programının amaca uygun ve ihtiyacı cevap verdiğini dile getirmişlerdir. Diğer üç yönetici ise Türkiye'de yönetim anlayışına göre yeterlidir derken imalı bir biçimde temel yönetim anlayışında sıkıntı olduğunu dikkat çekmişlerdir. Yöneticinin yabancı dil sorunu, yöneticiler yeterliliğine ilişkin olarak yabancı dil bilmeme, özellikle yurt dışında yayınlanan makale veya benzeri bilimsel literatürü inceleme, okuma ve anlama açısından sorun olarak görmüşlerdir. Konuyla ilgili olarak A birimindeki üst düzey yönetici, dil ana sorunumuzda, sorunlarımızdan biridir. Yabancı dil açısından ben biliyorum, müsteşar bilmiyor. Okul yöneticileri, müfettiş bilmiyor. Şimdi İngilizce öğretmenlerini müdür yapıyorlar. Zaten İngilizce öğretmeni sayıca azdır dedi. Yetersizliğin nedenlerine yönelik zaman azlığı, rutin işlerin çokluğu, dikey örgütlenme ve yetiştirememe. M E B Merkez Teşkilatı'nın nitelikli eleman yetersizliğini üst ve orta düzey yöneticilerin sorun olarak görürken bu yetersizliğin nedenleri B birim orta düzey yönetici tarafından şöyle belirlenmiş. Rutin işlerin çokluğu, zaman azlığı, dikey örgütlenme, yetiştirilememe, hizmet öncesi eğitimin alınmaması, yöneticilerin meslek olarak görülmemesi, Türkiye'de atama yoluyla yönetici olunması. Yöneticilerin sorunlara ilişkin önerilerinden de kısaca bahsedecek olursak, yöneticinin alanda yeterli olmayabilmesi için yöneticinin bir meslek dalı olarak kabul edilmesi, yöneticilik eğitiminin alınması, yeni ve modern bir yönetim anlayışının benimsenmesi, örgütün yapısı değiştirilerek yatay bir yapılanmaya gidilmesi, atamalar çok yönlü yeterliliğin dikkate alınarak yönetici seçiminde objektif olunması önerileri alınmıştır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.